Hay niki na niki na na.
Na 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 na.
Hay niki niki na niki na na. Na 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 niki na na.
Haydi kızım.
Ula Piroz, kavga çıkacak zaman da bir koşsan olur.
Abi, O gelin var ya o gelin.
He. He.
Benim yarimdir.
O gel kimdir, nedir, nereye gider? Seymen Ağa'nın kızıdır. Düğünü vardı ama damat geri götürmüş babasını.
Sümbül benim kızımdır. O evi temizlemek de bana düşer.
Kız temiz çıkmamış ondan.
Temiz mi çıkmamış?
He.
Allah!
Etmeyecektin kızım bize bunu. Yakıştı bize bu.
Namus kirlendiyse temizleriz anne.
Elini çabuk tut. Kendi canına kıydırırız.
Sümbül'ün içine şeytan girdi zannediyor. Ben kaçtım.
Ses şeytan sensin, namussuz bir hoş.
Ben ne edeceğim baba?
Varsa gönlü sende. Düşür gelir peşin.
Nikina, nikina, nikina na.
Ne gina ne gina ne gina na.
Na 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 nikina na.
Ne yaptın sen Piroz ha? Ne yaptın? Vallahi iş açacaksın başımıza.
Kimse başımıza iş açamaz.
Ama baba iş açar başımıza.
Ne yapacağız?
Seni kaçıracağım.